Çıkık ve burkulma aslında birbirinden oldukça farklı kavramlardır. Çıkık dediğimiz zaman iki kemiğin bir kapsül ve bağ yardımıyla eklem oluşturmak üzere bir araya gelmesi ve bu durumun bozulmasından bahsediyoruz. Burkulma dediğimiz zaman tabii ki burkulmalarda bir eklemi ilgilendirir. Fakat burkulma olayı meydana geldiği zaman eklemin sabit halde durmasını, korunmasını sağlayan bağlarda bir yaralanma vardır. Bu yaralanmalar derece derecedir. Basit bir yaralanmadan bağın tamamıyla kopmasına kadar giden yaralanmalardır. Fakat burkulmanın sonucunda bir röntgen çekip baktığınızda eklemin sağlam olduğunu görürsünüz. Eklem yerini terk etmemiştir. Her iki kemiğin eklem yüzeyleri birbirine bakmaktadır. Ve hasta böyle bir eklemin üzerine kalkıp, örneğin bu bir ayak bileğinde ise çok rahat basabilir. Ya da bir el bileği burkulması, bir dirsek burkulması ise ağrılı da olsa eklemini kullanabilir, eklem fonksiyon görebilir. Oysa bir çıkık oluştuğu zaman iki kemiğin arasındaki ilişki bozulduğu için eklem fonksiyonunu asla göremez. Yani çıkık olan bir omuz, çıkık olan bir dirsek asla normalde yapmış olduğu hareketleri yapamaz. Ya da çıkık olan bir diz eklemi ya da çıkık olan bir ayak bileği ekleminin üzerine kalkıp hastanın doğrulması, basması söz konusu olamaz.